Gönül hoş geldin. <clears throat> Ses geliyor mu? Önce bir onun kontrolünü yapalım. Heh, geliyor, güzel. Tamamdır. Bu size mesaj olarak mı geldi? Evet, tamam, o da güzel. O zaman onu da ayarlamışız. Şu anda bilgisayardan giriyoruz. Daha henüz telefona şey yapmadı. O süper o zaman. Gönül o zaman şeyde yazar mısın sana zahmet? Kadınlar grubunda da yazar mısın? Şimdi en azından ne yaptığımızı biliriz. Transfer derken abicim Furkan, onu çok fazla anlamıyorum biliyorsun. Şeyi de görmüyorum zaten. Şu anda kaç kişi var, kaç kişi yok onu da bilmiyorum. Akeru hoş geldin. Aktarmalı mı bir ben varım. Bilmiyorum gülüm. Şeyi paylaş istersen Telegram'da. Erkan abi yanlışlıkla yüzünü gösteriyormuş. He he, çok beklersin. üç kişi değil yedi kişi şu anda Akeru. Ben de görünen o. <coughs> Ama iki kişi beğenmiş. Sistem nasıl ilerliyor bilmiyorum da şimdi bir program indirdik.
Evet, altıya düştü. İşte o arada yakalamamız gerekiyor. sekize çıktı tekrardan. Bizim gençler de gelirse bu iş tamamdır. Evet, bana mesajları geliyor. Sait canlı yayın yapmıyor. Sait şu anda video paylaşıyor. Evet, hazırlık konularını konuşacağız arkadaşlar. Aşılar abla sen de hoş geldin. Arkadaşlar burada gördüklerime sadece söylüyorum. Bunu nereden bakıyorlar onu da bilmiyorum. İndirdiğimiz program nedir? Onu da bilmiyoruz. Yettim gari. <laughs> Katılımcılar mı diyoruz buradan? Ha, burada varmış, tamam. Akeru var, Aşıray abla var. Avcılık ve Yaşam. Yasemin gelmiş, Fatma var, Furkan var, Gönül var. Buradan da kaç kişi olduklarını görebiliyoruz. Yani bilmiyorum. Onu kapat, avcılık ve yaşamı ikisini beraber şey yaptığın zaman oluyor. Bende de çünkü bir pencere daha açtım. Bakalım bu neymiş. Arkadaşlar böyle öğreneceğiz. Evet. Esma da gelmiş. Şu anda hala sekiz kişiyiz. beş kişi beğenmiş. Buradaki üç kişi niye beğenmemiş? Evet, sorumuz bu. Katılımcılara bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi görünüyor. <coughs> Şimdi birincisi hazırlıklardan bahsedeceğiz. İkincisi de e, şeyden, bu ilk yayın olduğu için alttan sürekli yazı yazmamız gerekiyor. Bu gece çok fazla da uzun tutmayacağız bunu. Hani hem denemek açısından açtık yayını. Yanlışlıkla kamerayı yüzüne çevirmeni bekliyorlar. O zor. Aşire abla. Hemen sana cevabını da bizim gruba yazıyorum. Neden olduğunu. Yazmıyorum daha doğrusu. Direkt fotoğrafını atıyorum.
Yani boşa beklemeyin diye. Çevirirsen beğen- beğenecekler. Tabii tabii. Oldu mu acep? Yasemin olmuş. Ama ne yazık ki hala bizim sayfalarda şeyde alıştılar Instagram'a. Zaten burada olup olmayacağını ben de çok. Link at, yayına katılalım. O nasıl atılıyor Akeru? İşte bana o konularda yardım edeceksiniz. Burada şu anda link atabileceğim hiçbir şey göremiyorum abicim. Bu link olayını bulabilirsem. Derin Gerçek T V yapıyordu ya canlı yayınlarda site üzerinden. Tamam onu yapıyordu ama ben buradan o linki sana nasıl atacağım işte onu soruyorum. Gönül olayı anlamadınız siz. Link nerede? Link onu arıyorum ben. Katılımcı ekle dediğin zaman link nerede? Biz yayınlara girerken onlar oradan link veriyorlardı ya girelim diye. <clears throat> Akeru nereden link alındığını sen bana bir söyle. Sen de bilmiyorsun. İşte onu paylaşamıyoruz. Yani onu paylaşabilsem. Sait şu anda şeyde ee, yeni videosu yayınlandı ya dokuzda. Bizimki deneme amaçlıydı.
Bunu nereden alıyorlar? Durun bir şu yukarıda bir şey var. Kopyala. Evet. Bir deniyoruz. Yapıştır. Akeru şunu bir dene bakalım bu neymiş. <coughs> Burada bir tane link vardı. Onu yukarıdan paylaştım. Yani aslında bu şu aralar bu şeylerle ilgili Aşilay abla e, altta bir şeyler yazmamız gerekiyor. Tıklıyorsun olmuyor. O zaman o değildir. <clears throat> Ama YouTube Studio yazıyor. Dur bakalım.